Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine dil ile ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Ve bugün konuşacağım şey aslında dilin Türkçe özelinde bazı aynı köklerin çok farklı bağlamlarda kullanılabiliyor olmasından çıktı aslında. Zira bunu tek bir örnekten yola çıkarak <laughs> düşündüm ve açmak istediğim başka şeyler de olacak ama ben önce direkt örneği vereyim. Örnek uy kökü. Şimdi uy kökü ile ilgili dikkatimi çeken şey şu oldu. Bir uyuşmak dediğimizde iki farklı anlam aklımıza gelebiliyor. Bunlardan biri uyumlanmak anlamında iki farklı şeyin birbirleriyle uyuşması. Bir de örneğin anestezi yoluyla vücudun bir yerinin uyuşturulması veya kendiliğinden uyuşması anlamındaki uyuşma. Bu noktada düşündüğüm şey şu oldu. Bu iki farklı kullanım da aynı kökten geliyor. İkisi de uy kökünden geliyor. Peki bunları ne bağlıyor olabilir başka diye düşündüğümde. Bu uy kökünden başka ne geliyor diye düşündüm ve uyku kökü var aslında. Ve iki farklı uyuşma arasında, iki farklı uyuşma kelimesi arasında da bir bağlamsal bağlılık aradığımızda karşımıza çıkacak şey şu oluyor. İkisi de bir tür huzur ve dinginlik temsil ediyor aslında. Çünkü uyum dediğimiz şey ilk bahsettiğimiz iki farklı şeyin birbiriyle uyuşması örneğin. Hani aynı puzzle parçalarının birbirleriyle uyuştuğunda dengede oluyorlar. Yani bir huzur, dinginlik, denge hali söz konusu oluyor. Anestezi gibi uyuşturmalardaysa yine aslında bir sakinlik hali, bir yavaşlama hali söz konusu oluyor. Yani yine bir dinginlik, bir iç huzur belki diyebileceğimiz biçimde yine bir durum oluyor ve burada bir ortaklık kurulabiliyor örneğin.
Şimdi benim söylemek istediğim şey buradan yola çıkarak herhangi bir dilde de olabilir bu. Ben bu örnekle yapıyorum ama aynı köklerin bu kadar farklıymış gibi görünen bağlamlardaki kelimelere, kavramlara kök olabilmesi bize çok anlamlı ve derin şeyler anlatıyor olabilir aslında. Tabii ki burada <clears throat> dilin bir çeşit evrimsel süreci çok önemli bir mevzu olarak karşımıza çıkan ve ele almamız gereken bir nokta oluyor. Bir kültür içinde sanki hani bunlar planlanarak yapılan şeyler değil gibi gözüküyor. Hani bu daha akla yatkın. Çünkü biri çıkıp da ya biz uy diye bir kök uyduralım. <laughs> Yine uyduralım. Sallayalım. Uy diye bir kök olsun. Ve bu kökle işte iki farklı anlam yaratalım kardeşim. Biri işte şöyle bir uyuşmak olsun. Biri işte anestezik şöyle bir uyuşmak olsun filan denmiyor. Yani bunu böyle 2000 yıl önceki, 1000 yıl önceki dil bilimciler oturup da hani bir dil inşa etmiyor bu. Kültür içinde kendi kendine zamanla var olan bir sistem oluyor. Bu içinde yaşanılan coğrafyadan tutun da toplumdaki bireylerin birbiriyle nasıl etkileştiğine kadar birçok parametreden etkileniyor. Dolayısıyla hani buradaki önemli nokta hani konuşurken veya yazarken kullandığımız kelimelerin bizim farkında olmadığımız kadar düşünce dünyamızı açığa vurduğu. Çünkü özellikle kişinin ana dilinin kullanımında bunlar kişi doğduktan belli bir sürece gelene kadar işte o an kaç yaşındaysa, neredeyse falan filan o kişiyi, o kişinin algı dünyasını, düşünce dünyasını, bunu aktarış biçimini, aktarış biçiminden de derin olarak doğrudan algılayış biçimini etkiliyor. Etkilemek zorunda oluyor. Bunun sebebi de yine belli ölçülerde hani zihnimizde kelimelerle düşünüyor olmasak bile sonuçta düşündüğümüz şeyleri kelimelere döküyoruz. Dolayısıyla dil dediğimiz yapı kelimelerden oluşmuyor olmalı. Zira herhangi bir düşünceyi kelimelere bu kadar hızlı dökebiliyor olma yetisi yalnızca kelimelerle alakalı olmasa gerek.
Yani burada Chomsky'nin yaptığı gibi dili doğal bir yeti olarak, hani Chomsky anlamında bir doğal yeti olarak ele almayacağım. Hani dünyadaki bütün dil ailelerinde dil aynı şekilde evrimleşir, aynı şekilde olur falan demeyeceğim. Yalnızca hani bir dil kavramı üzerinde, en azından böyle bir dil kavramı üzerinde böyle bir inceleme mümkün olabilir demeye çalışacağım. Yani uy kökünden çıkan bambaşka kelimeler de söz konusu olabilir. U kelimesi, U harfinden çıkan bambaşka şeyler arasında da bağ olabilir. Çünkü U harfi bir şekilde coğrafi olarak veya başka nedenlerle etkileşilen diğer milletlerle kurulan bağlantılar olsun, birçok parametre etkisinde kişiye U ve Y harfini yan yana getirerek o uyum kelimesini ürettiriyorsa zorunlu olarak burada bir hikmet <laughs> vardır. Onun o şekilde olmasının arkada bir sebebi vardır. Ki aynı kökten farklı anlamlarda şeyler de çıkıyor. Ama o farklı anlamlardaki şeyler aslında o kadar da farklı anlamlarda değiller. Mesela. Yani özellikle Türkçe örneğinde bunu söylüyorum tabii ki. Bu bakımdan baktığımızda aslında o zihne kültürel olarak belli oranda genetik olarak yerleşmiş ve o kültürle yetişen bireylerin, o dille, ana dili olarak yetişen bireylerin neredeyse hepsinde ortak olan bir anlaşma unsuru sağlanmış oluyor. Zira bu insanlar belli şeyleri benzer şekillerde de düşünüyorlar. Böyle olmak zorunda gibi görünüyor. <clears throat> Bu bakımdan hani bunu farklı kelimelerde de çok fazla görüp denk gelmiştim. Şu an hani başka bir örnek şu anda aklıma gelmiyor. Ama bu sanki böyle olması <laughs> gerekiyormuş gibi duruyor. Yani herhangi bir şeyi imleyen harfler dizisini oturup bazı yöneticiler filan, dil bilimciler falan öyle yapmadığı için, yani bu sistem bilinçli bir şekilde modellenmediği için, bu sistemin modellenmesi evrimsel bir süreçten geçtiği için, bu evrimsel süreçte en uyumluyu seçme eğilimi gösteren bir mekanizma olduğu için evrimsel mekanizma, Bunların neden seçildiği üzerine de düşünmek epey faydalı. Ne bileyim, ruh derken örneğin neden R harfi, U harfi ve H harfi mesela. Hani ufak bir tahmin yapacak olursam U harfi rahatlatıcı bir harf, H harfi rahatlatıcı bir harf, R harfi, evet onun hakkında düşünmedim ama hani örneğin U ve H böyle yan yana ve ruh da daha böyle huzuru yansıtan bir harf ya. Mesela huzurda değil U ve H var. Gibi böyle birbirini çok temiz bir şekilde tamamlar biçimde bir araya geliyor harfler. Ve bu o kültürdeki insanların, toplumun düşünce yapısını da çok doğrudan, çok net bir şekilde etkiliyor olmalı. Bu bakımdan kişi kendi düşüncelerini, örneğin felsefi bir soruşturma yaparken de olabilir bu, aktarırken kendi ana dilinden esintiler vermeli diye düşünüyorum. Ve bu esintiler de o gerçek düşüncesini aktarmak için epey önem arz ediyor. Ya özellikle bir felsefi soruşturma yapılıyorsa, özellikle bir felsefi bir metin söz konusuysa bunun önemi çok daha fazla artıyor. Çünkü çok karmaşık ve derin konular konuşulurken o karmaşık ve derin konuları konuşan kişi, onları aktaran kişi nasıl düşünüyor? Bu çok büyük bir önem arz ediyor. Bu bakımdan çok sallamasyon kabaca bir Almanın yazdığı bir metni okurken onun Alman olduğunu göz ardı etmemeli. Bir Türk'ün yazdığı bir şey okurken onun Türk olduğunu göz ardı etmemeli gibi bazı ufak örnekler de verebiliriz bunun için. Yani kabaca böyle. Yani bu konudaki bir yargı, ön yargı faydalı olabilir diye düşünüyorum. Açıkladığım sebeplerden ötürü. Böyle.